Selam herkese. Şahane bir soruyla buradayım. üç, dört, beşten güzel bir soru. Şimdi ne yapıp ne verilmiş bize? Diyor ki aşağıdaki kağıda önce gerçel sayılarda tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonlarının grafikleri çizilmiş. Sonrasında kağıdın ortasından bir kısmı şekilde gösterildiği gibi yırtılmıştır. Şimdi bize nasıl bilgiler vermiş? sıfır sekiz aralığında beş farklı tam sayı değeri vardır. Buna göre bir eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizliği sağlandığına göre bu da tam sayı değerleri aşağıdaki ifadelerden hangisi negatiftir? Yani o beş tane tam sayı değeri şu eşitsizliği sağladığına göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir diyor. Ben önce işaret tablosu yapacağım yine. Hemen şöyle F ve G için. Bu bana bakın ne kadar kolaylık sağlayacak, göreceksiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle. Şimdi verilenlere bakalım. Bakın bir, iki ve üç için hem F hem G pozitif değerler almış. Şöyle işaretliyorum. dördü de işaretledim, unuttum. dördü hemen silelim. dört için bilmiyoruz. Orası görünmüyor. bir, iki, üç için. yedi ve sekiz için de F pozitif, G negatif değerler almış. F pozitif, G negatif. Şimdi yani artan azalan fonksiyon pozitif değerler, artan fonksiyon yani türevin e, sıfırdan büyük olduğu değerler. E, azalan fonksiyon yani türevin sıfırdan küçük olduğu değerler. Şimdi bu iki fonksiyonun türevleri çarpımı sıfırdan küçük olduğuna göre bu artıysa bu eksi olacak, bu eksi ise bu artı olacak. Yani F ile G zıt işaretli olacak. Şimdi baktığınızda şurada zaten işaretler aynı olduğu için burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Burada zıt işaretli iki ifade var. Dolayısıyla toplam beş farklı tam sayı değeri sağlıyorsa buradaki ifadelerde şu boş bıraktığımız yerlerde de yani o kopan, koparılan kısımdaki F ve G'nin işaretlerinde ne olması gerekir? Zıt işaretli olması gerekir. Yani biri artıysa biri eksi. Ee, ters işaret düşüneceğiz yani. Bunu unutmayın. üç için de geçerli. Şimdi şıklara tek tek bakalım. Buna göre yorumlayalım. G üssü dört, E, G üssü altı. Şimdi G, yani G üssü dört artı da olabilir, eksi de olabilir. E, G üssü altı için de geçerli. Hiçbir elimizde done yok. Dolayısıyla ben bunu negatiftir diyemem. F üssü iki, F üssü beş. Şimdi F üssü ikinin pozitif olduğunu biliyorum. Bu durumda F üssü beşin kesinlikle negatif olması lazım ama bununla ilgili bir bilgi de yok elimde. Dolayısıyla ben buna da kesinlikle diyemem. G üssü beş, F üssü dört. G üssü beş için yine biraz önce söylediğim gibi bir fikir yürütemem. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Birbirinin zıttı olacak sadece. F üssü dört için de aynı şey geçerli. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Dolayısıyla kesinlikle negatiftir diyemem. G üssü beş dediğim gibi artı da olabilir, eksi de olabilir. F üssü yedi, F üssü yediyi biliyorum, pozitif.
E, F üssü beş. He, şimdi bak burada fikir yürütebilirim. beş noktasında bu artıysa bu eksi, bu eksi ise bu artı olmak zorunda. Zıt işaretli olduğunu söyledik ya. Dolayısıyla bu artıysa bu eksi, bu e, e, eksi ise bu artı olacak. Her türlü zıt olacağı için çarpımları daima ne olacaktır? Negatif olacaktır. Yani kesinlikle sağlar. İsterseniz E şıkkına da bir bakalım. F üssü dört için yine net bir şey söyleyemem. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. G üssü beş için yine net bir şey söyleyemem. Her şey olabilir. F üssü yedi için ama söyleyebilirim. Kesinlikle pozitif. Ama bunların birbirinin tersi olacağını bilemem. Çünkü aynı noktada olsalar da söyleyebilirdim. Aynı noktadaki değerleri zıt olmak zorunda. Dolayısıyla bunun için de kesin bir ifade söylenemez. Cevabımız D seçeneği olacaktır.